Bugün abimle beraber badminton oynayacağız. Lütfen like atmayı unutmayın.
Evet, maç başlasın. Aydin sol tarafa alıyor. İbrahim ise sağ tarafta. İbrahim düdükle başla. Evet, Aydin kaçırıyor. İbrahim 1-0 önde. Aydın'dan bir atak ve Aydin 1-1. İbrahim 2-1.
Çıktı çıktı.
Çıktı mı? Pardon, 1-1 o zaman. Aydin vurdu. İbrahim vuramadı ve yerlerde. İbo yerlerde sürünüyor şu an. 2-1. Aydin çok motive. Görüyorsunuz. İbo bir daha vurdu. Aydin ve yere düştü Aydin. İnanılmaz. İnanılmaz. 2-2. Vur Aydin. Hop. 3-2 Aydin önde. İbo sakatlandı. İnanmıyorum. İbo sakatlandı. İbrahim Bey, iyi misiniz efendim? İbrahim Bey. İbrahim Bey. Niye gülüyorsunuz ya? Sakat insan güler mi İbrahim Bey?
Hadi devam.
Bakıyoruz. Önemli bir şey yok. Önemli bir şey yok. İbo kalkıyor. Aydın'a bir yakın çekim alalım. Çok motive halde. Aydin, sence kazanacak mısın?
Evet.
Evet. Biliyorum. Evet Aydin, başla. İbo yere düştü. Aydin 4-2. İbo yine sakatlandı.
Hayır.
İbo 30 saniyede bir sakatlanıyor. Dışarıda. İbo bir daha vuruyor. Aydin vursun, tamam. Sayıyı yapan kazanıyor. Evet, Aydin sayı yapamadı. 4-3. Ve Aydin kazanıyor. Durduruyoruz.
Hayır.
Durduruyoruz.
Hayır.
Tebrik ederim efendim.
Yeah.